Ha bunun tasarımını yapan arkadaş ha bunu buraya böyle vidalı bir şekilde yapmış. Bu zamanla frene basmaktan da yalama yapmış. Ula bu dik aşağı gidiyorsun, bastın frene, yaptı yalama, ne edeceksin, fren tutma. Ha bunu bu cobağı yapsaydın da. Hasan da bisikleti sevinçli sevinçli aldı, adam da bozuk bisikleti satmış. Bunların illaki bildiği bir şey var ki böyle etmişler onu da, bizim o kadar kafamız çalışmıyor ki. Oğlum hiç merak etme, ben şimdi bu abi çözüm bulacağım Allah'ın izniyle. Hasan bu bisikleti sana satan kazıkladı seni ya. Önce ha bunu vidalarını sokup bu arkadaki parçayı bir çıkaralım. Parçanın daha büyüğünü tasarlamamız lazım. Ha bunun arası tahmini yedi milim. Bunun delikleri beş nokta beş. altı tane delik var.
Nasıl olacak ben anlamadım.
Bir şekilde halledeceğiz. Delikleri ölçmek için yapmış olduğumuz baskı tamamdır. Ha burayı yedi demiştik. Bak bak delikleri görüyor musun? Birebir aynısı gibi oturdu. Ne dersin? Ha bu iş tamamdır Allah'ın izniyle. Vidası buradan jetsun diye beş milimle deldik. Şimdi bu parçayla buradaki delikleri simetrik bir şekilde deleceğiz. İlk deliği deldik. Diğer ölçülerde kayıklık olmasın diye tek bir vidayla tutturduk onu. Delikleri simetrik bir şekilde deldik. Şimdi kılavuz çekeceğiz. Şimdi yüzde yüz dolulukla basmış olduğumuz parçayı buraya koyuyoruz. Kendi parçasını da bunun üzerine bir güzel yerleştiriyoruz. Ha bu vidasını da bir güzel yerleştiriyoruz. Böyle bir güzel loklayırız. İşlemimiz tamamdır Allah'ın izniyle. Şimdi bunu yerine bir takalım. Bu arada yüzde yüz dolulukla bastım. Dondur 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 şlak. Abi bu iş tamamdı da oldu mu?
Aa, elim. Evet.
Oldu, doğru değil ha.
Oldu.
Aferin mi ba?
Aferin.
Bak şu renkte buraya çok yakıştı. Çok ziks oldu ya. Ziks değil mi?
Evet çok.
Ziks nedir?
Evet.